Arkadaşlar çok uzatmadım. Bak Disney konusunu bile 3 dakikada <laughs> böyle yaladım yuttum. O yüzden seri plan mı yapıyoruz, ne yapıyoruz? Girelim 2'de falan bitmesin bu yayın.
Plan yapmadan önce hemen Lazon'un yayınına gir abi.
Hayır hayır.
Ekrana vermeden.
No.
<chuckles>
Bak oyuna giremiyorsan seni s**tim çocuk. Aç bakayım bir.
Hayır ya.
Yok abi, başka bir şey.
Test ettik ya onları, alakasız bir şey.
Yo yo, başka bir şey.
Ha aç bakayım.
Ama ekrana vermeyeceğiz. Sesi dinleteceğiz.
Açabileceğim...
Tamam oğlum, ben yayına göstermem ben.
Aynen ekrana vermemen lazım.
Yok vermem göstermem.
Bu kim, tamam mı? Tahmin edeceksin. Şey yap ama gerçi ya hepimiz şeyden attık, tamam.
Tamam bakmıyorum şu an.
Aç aç.
Bunu başlatıyorum ilk.
Başla.
Oğlum yayına gelir o ses.
Gelsin gelsin zaten.
Bu gelecek ses.
Ha tamam.
Şeyler mesajlar falan görmesin diye. Bu kim abi?
Bu kim? Oğlum biraz da benim ses tonuma <laughs> benziyor da o yüzden bir şey.
<laughs>
<laughs> Ben mi horladım lan bir yerde acaba? Bu ya Mert ya Kordi.
Sait abi.
O Sait'in horlaması mı bu?
<chuckles> Evet.
<laughs>
Siktir lan, Sait horlayamaz ya. Hiç öyle profil canlanmıyor gözümde.
Şimdi aslında şunu bir yorumlar mısın? Sait zaten bir kere falan horlamış.
Tamam.
O da bu işte. Bir iki kez horlamış sadece.
Aç bakayım ya.
İkisini de mi başlatayım?
Uzun olan, uzun olan.
<laughs> Zombi amına koyayım.
Öldü abi. Bu değil, bu değil. Diğeri, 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 diğeri.
Oo. Oo.
Lan
Sese bak ama.
uzun olan nerede? Uzun olan. Çok uzun vardı.
<chuckles> Bekle atayım hepsini.
Onu hallet. Onu.
Horlamadan hiç anlaşılmıyor lan kimin ne olduğu.
Abi bu Laz'dı da. Bir tane kayıt vardı az önce. 6 saniye boyunca hava çekiyor sadece çocuk.
<laughs> Kordi yalnız sen de böyle dalga geçiyorsun ama <laughs> senin de.
Abi dur, daha geleceğiz, daha geleceğiz.
Tamam hadi hadi 7 Days hadi çabuk çabuk.
Bekle. Tamam tamam.
Aç aç. Üçüncüyü de aç.
Seni dinlemeyeceğiz, onu dinleyelim.
Başlatıyorum bunu.
Evet.
Beni mi?
Hayır hayır.
Uzun değil ki. Neyse bulamadım yaz onu. Boşver, benim attığımda aç. Ben konuştum abi bir kez bak. Çok korkunç.
Kordi konuşuyor.
Konuştuğum mu var?
Bir kez konuştum, çok korkunç şu an.
<chuckles>
Bir dakika, siz programı mı yüklediniz bunları geçen konuştuktan sonra?
Evet evet, onlar evet evet.
Sleep Cycle, evet. Sleep Cycle.
Abo! Aç bakayım.
Iy!
Şurada vardır.
Oğlum kime ne yaptırıyorsun lan sen o an?
Kendi arkadaşlarıma ifade ediyorum bir şey, bilmiyorum.
Aç.
Şurada vardır.
Ne var orada?
Çok korkunç ya. Tamam kapat lan. Daha yok zaten.
Devam et devam et. Vardır belki.
Yok yok ben bak.
Şurada vardır diyor, bir şey anlatıyor.
Çok
Bence
Ne var?
korkunç.
LoL görüyor rüyasında.
Burada horlamana
Bence LoL görüyor.
Cinlere bir şey anlatıyorum.
<laughs> Başka
Ne yapıyor Mert?
LoL LoL.
kim yükledi programı o gün?
Ha.
Konuştuktan sonra.
İşte Sait'te var, Laz'da var, bende var.
Kordi ben Lazana o kadar.
Ben yüklemem baba, ben tedirgin oluyorum böyle şeylerden.
Yükle yükle hadi.
Harbi sarıyorlar.
Peki chatte var mı?
Yarım saat yazalım.
Yüklediniz mi? Ulan bayağı şeyi, uygulamayı uçurduk lan.
Harbi bir sponsorluk.
<laughs> E peki nasıl durumlar? Konuşma, horlama, osuruk.
Benim işte iki kez konuşma var totalde. Bir de bol bol horlamalarım var.
<laughs> Bol
Lazona
Birkaç kez.
bol.
osuruk almıyor diyor.
Osuruk alıyor, nasıl almıyor?
Ama ben bu arada çok daha fazla bekliyordum. Totalde mesela
Para vermen lazım.
Almıyor diyor.
Para verirsen osuruğunu sunuyor.
<chuckles>
<chuckles> Lazan hocam onu da atmış o.
Ben çok fazla bekliyordum. Totalde mesela bir gecede işte 18 dakika horlamışım falan hani. Ben böyle 4 saat falan diye bekliyordum.
Al sen. İşte bazen öyle umutlanıyorsun abi bir şey değilmişiz. Ertesi gün bakıyorsun 8 saatlik uyumada 7,5 saat horlamışsın oluyor.
Ama yok ya. 3 gündür bu ortalamada hani. Mesela bir tanesi daha kısa da uyuma saatim de daha kısa diye.
Uy çok iyi.
O dakikasını nereden görüyorsun Kordi?
Yazıyor direkt orada.
Altında yazıyor saat.
Altta yazıyor ya.
Aa belki de başkasının osuruk sesini seninmiş gibi paylaşıyordu. Siz para ver. Yok la.
Yok yok, bu direkt ben kendi horlamamı çok net tanıyorum.
Ben de osuruğumu tanırım falan diye. <laughs> Öyle bir şey yok bu arada. Harbiden kaydediyorlar.
Osuru bence almıyor bu arada. Uzakta kaldığı için de olabilir de.
Osuru almıyor. Yok, apartmanın en altındaki sesleri dahi almış.
Ya arkadaşlar benim programda var şu an.
Ama osuru almıyor.
Açayım mı fart diye koymuşum yani amına koyayım. Yalan söyleyecek değilim ki.
<laughs> Bende yok lan, niye yok?
Abi hayır, şeyi düşünüyorum.
Fart diye koymuş bildiğin senfoniyi yapmışım orada yani. Kendi o...
İlla ki ben de yapıyorumdur ama neden kaydetmemiş acaba? 7 tane horlama var sadece.
İşte diyor ya paralı
Ya da
Demek ki sen böyle
Paralı şu an.
sessiz sessiz.
pıflayanlardansın tabii.
olması gerekiyor diyor.
Pıf osurukçular farklıdır.
Sessiz olabilir herhâlde.
O sessiz böyle rüzgar verir hafif.
Sessiz zehirli.
Benimkisi uyandırır amına koyayım. Farklı. Aç aç açmam ya, manyak mısınız arkadaşlar? Şeyde Patreon muydu? 10 dolara.
Şey OnlyFans.
<laughs> OnlyFans mıydı neydi o?
Fulya ablaya da yüklettik. Yarın öbür gün onun da horlamalarını, osurmalarını dinleriz.
Evet ben.
Fulya horlasın, sesi kaydetsin, dinletirse neyim?
<chuckles>
Bu kadar da netim bak.
Bence de dinletmez.
Yani size dinletirim ama açıp da yayına şey yapmazsınız herhalde değil mi?
Bize de dinletmezsin.
Yani buradaki kardeşlerin senin ailen değil mi?
Bir de şöyle bir şey var.
Onlar
Orada volümler var. Mesela kimisinde kükürüyorsun, kimisinde de yapıyorsun. Mesela onu açarsın sen.
Evet, evet.
Kükreyeni açmazsın.
İşte az önce bulamadık.
Ya atarım ya size atarım.
Az önce Laz'ınkini bulaydık abi bir başlıyor hava çekmeye. Oh! Diye devam ediyor.
Adam var ya bütün şeyi havayı çekti ya.
Osuruk sesi vermiş bir de.
Dur lan ben... Ya arkadaşlar hadi oyuna hadi.
Hadi hadi go.
<laughs> Bu
Ben girdim.
Mert benim açık bu arada, bekliyorum.
muhabbet akar gider.